Adam bir şey yapamaz.
Ne yapacaksın?
Dayak mı istiyor?
Kimi döveceksin?
Ha bunu.
Niye?
Sana ne lan?
Ne demek lan?
Dayı in aşağıya gel.
Niye? Nereden
Yasak, bunun yolcu alması yasak o yüzden.
Yasak değil canım.
Bize bir tane dokunun çocuğa da. Gerek yok kardeş, gerek hastane'de duruyor. Hastanı kardeş, hastanı.
Arayın 155. Dur dur, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nerede? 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 Nerede?
Hop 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 hop. Bırak, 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 bırak. Ben, o yolcu ben. Yolcu biziz ya, bırak. Bırak, tamam dayı. Lan vurma sen, vurma. Vurma kardeşim, vurma. Vurma.
Postane karşısı durağında dolmuştaydık. Ya dolmuştaydık. Şoföre bıçakla sopalarla saldırdılar. Ağzı yüzü kan içinde.
Abi baksana bir kameraya.
Patladı. Çay.
Kediye bugün yemek verdiniz mi?
Allah söyletti bak dün. Erkek. Erkek. Oo, gözün aydın.
Bence Adnan abi senin gelmen lazım. Silahlı saldırıya uğrayan da mı? Aynen.
Maalesef yasal olan hakkımız bazı karşı kooperatif tarafından engellenmek istiyor. Sağ olsun emniyetimiz de belediyemiz de elinden gelen Gayret çabayı gösteriyor. Bir an önce bitmesini diliyoruz.
Neler oluyor başkanım?
Yani yasal olan hakkımız gasp edilmek isteniyor. Çoğunluğun azınlığa hakimiyeti gibi bir şey. Yani 112 karşı kooperatifin zamanında tespit yapılırken hakkı olmadığı ve ihtiyaç olmadığı halde 20-30 aracın çalışması gereken yere 112 araç tespit edilmiş. Tabii ki bundan kaynaklanıyor. Neler? 20-25 yıldır maalesef. 20-25 yıldır sürüyor. Yolları kesiliyor, tedirgin ediliyor, darp ediliyor. Vatandaşın ve şoförlerimizin can güvenliği tehlikeye düşüyor. Ha bunun yanında başka araçların da can güvenliği tehlikeye düşürülüyor bu şeyde. Bunun bir an önce önlenmesini istiyoruz. Bu olayları işleyenlerin ehliyetlerinin iptal edilmesi gerekirse iptal edilmesini, araç ruhsatlarının iptal edilmesini istiyoruz. Her kim yapıyorsa bunların iptal edilmesini istiyoruz. Şoförlerin, ya bu suça meyilli şoförlerin uzaklaştırılmasını istiyoruz.
20-25 yıldan beri bu olaylar oluyor. Yolumuz kesiliyor. Bu olaylardan ben bıçak yedim. Arkadaşım şu an yoğun bakımda yatıyor. Devamlı bu olaylar devam ediyor. Emniyet elinden geleni yapıyor ama 3-5 günlüğüne yapıyor. Ondan sonra yine aynı şekilde olaylar devam ediyor. Burada belediyemize, Büyükşehir Belediyesi'ne, Akdeniz Belediyesi'ne, emniyetimize göreve davet ediyoruz. Bu arkadaşların can güvenliği yok. Yolda başlarına ne geleceği belli değil. Yani biri ölünce mi bu olaylar hallolacak? İlle iki taraftan biri mi ölecek? Yollar kesiliyor, 5-6 kişi bir kişiye saldırıyor, yolcu alınıyor diye. Bu da bizim doğal hakkımız. Yolcu alıp indirmek bizim hakkımız. Mersin'de bütün olaylar çözüldü, bir tek Kazanlı Çayçilek kaldı. O olaylar çözülmüyor nedense.
Süleyman Tunç. Alper'de.